Selam olsun milletimize.
Huzur ve güvenin teminatı olmak için
Mehmetçik zorlu coğrafyalarda. Mutlu yıllar Türkiye! Mutlu yıllar Türkiye!
Mutlu yıllar Türkiye!
Mutlu yıllar Türkiye!
Huzur içinde yaşamak, şehit analarının yüreklerindeki ateşi soğutabilmek
ve hain emelleri olanları bozguna uğratmak için
İkinci yüzyılda yerli ve milli imkanlarla görevimizin başındayız.
Mutlu yıllar Türkiye! Romanya'dan mutlu yıllar Türkiye! Ey toprağımıza uzanan namert eller!
Ey semalarımıza göz dikenler! Korkmaya devam edin.
Çünkü biz asil Türk'ün çelikleşmiş ifadesiyiz.
İkinci yüzyılda da milletimizin güvenine layık olmak için
şartlar ne olursa olsun
görevimizin başındayız.
Hep birlikte nice yüzyıllara, nice yüzyıllara.
Ana vatanda güvende olmak için denizde güçlü olmak,
dünyada söz sahibi olmak için tüm denizlerde var olmak ilkesiyle
Mavi Vatan'daki temsilcileri olarak yüzyılın teknoloji destanı TCG Kınalıada'da görevdeyiz.
Akıl, bilim ve girişimin öncülüğünde nice yüzyıllara. Mutlu yıllar Türkiye.
Mutlu yıllar Türkiye.
İstikbali göklerde gören bir vizyon üzerine inşa edilen çelik kanatlarımızla
göklerin çelik kartalları olarak milletimizi semalardan saygıyla selamlıyoruz. Gök vatan bizlere emanet.